Değerli öğretmen arkadaşlarım, herkese yeni bir videodan merhabalar. Bu videoda sizlere cep telefonunun ekranını akıllı tahtamıza nasıl yansıtırız bundan bahsetmek istiyorum. Benim akıllı tahtamda Windows 11 yüklü. Windows 10'da başlat menüsü biliyorsunuz sol tarafta yer alıyor şu kısım. Basıyoruz, arama bölümüne geliyoruz. Buraya yansıtma ayarları diyoruz. Windows 10'da görüntü ayarları kısmında var. Gördüğünüz gibi yansıtma ayarları en yukarıda çıktı. Buna basıyoruz. Burada en üst kısımda normalde kapalı seçiliyken biz her yerde kullanılabilir seçiyoruz. Bu menüde ise ben yalnızca ilk seferde izin isteğe bastım. Çünkü her defasında aynı şeyi tekrar tekrar yapmak istemiyorum. Eşleştirmede pin iste var. Bunu isteğe bağlı olarak yapabilirsiniz. Kapata bastık buradan sonra. Arkadaşlar daha sonra yine arama alanına bağlan yazıyoruz. Evet, en yukarıda bağlan çıktı. Basıyoruz. Bu ekrandayken yansıtacağımız telefondan ekran yansıtma ayarlarının olduğu yere geliyoruz. Benim telefonumda bu şekilde bakın yansıt yazıyor şurada. Sizin telefonunuzda da ekran yansıtma, ekran paylaşma gibi seçenekler olabilir. Telefondan telefona değişiyor ama mutlaka bulacaksınız vardır. Basıyorum. Bu arada telefonumda herhangi bir mobil ağ ve gördüğünüz gibi kablosuz açık değil veya telefonumla akıllı tahtamız herhangi bir ağ, aynı ağa bağlı değil. Aç diyoruz. Ortak bir Wi-Fi ağı oluşturuyor. Ona bağlanıyorlar. Gördüğünüz gibi tahtamızı gördü ve artık açıldı. Hemen bir tane belge açmak istiyorum size. Hazırladığım ses kartlarını şöyle örnek gösterelim. Yataya çevirdiğimizde ise tahtamızda tam ekran oluyor. Bu şekilde. Şimdi şunu soracaksınız. Akıllı tahtamız bizim Pardus diye soracaksınız. Arkadaşlar Pardus'la ilgili yakın zamanda video çekmeyi düşünüyorum. Videomuzu beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.